Evet, selamlar herkese. Spider-Man Across the Spider-Verse'ten ikinci fragman yayınlandı. Beklemediğim bir şekilde erken geldi. O yüzden reaksiyon videosuyla başlayacağız. Daha sonra da fragmanda neler gördük onlara bakacağız.
My name is Miles Morales. I'm Brooklyn's one and only Spider-Man. And things are going great.
Oh yeah, you were supposed to be here at 5.
All right, whatever.
Whatever?
Wow.
Whatever?
So are you like a cow or a Dalmatian?
I am the Spot.
<laughs>
That's not funny.
Don't do that.
Miles's grades are pretty good. A in AP Physics.
That's my little man.
And a B in Spanish.
What?
Ooh, okay.
Miles.
Are you trying
Mira, eso es imposible.
I gotta go. All right, bye.
He's lying to you, and I think you know it.
What's up, danger?
Miles!
Want to get out of here?
Oh, Gwen? So wait a minute. There's an elite crew with all the best spider people in it?
Who's the new guy?
This is unbelievable.
This is the lobby.
Miguel O'Hara.
The whole thing was his idea.
What's a guy gotta do to join this spider team?
You can never be part of this.
Don't even get me started on Doctor Strange and the little nerd back on Earth 1999-99.
Come on, go easy on the kid. He had a terrible <laughs> teacher.
Peter.
Miles!
Mayday. You have a baby?
I have a baby.
I'll take it from here. Miles, being Spider-Man is a sacrifice. You have a choice between saving one person and saving every world.
Send me home.
I can't do that.
I can do both! Spider-Man always...
Not always.
What about Uncle Ben?
If not for Uncle Ben, most of us wouldn't be here.
Can't stop me now! You can't run forever, kid!
I can't lose one more friend.
Miguel, this isn't what we talked about!
You knew?
You have no idea what you're doing!
Everyone keeps telling me how my story is supposed to go. Nah, I'm gonna do my own thing.
All stations, stop Spider-Man!
You? What? Me? And then I looked at my uncle and...
Let me guess. He died?
Asıl büyük olay yani bizim MCU evreninden bahsedildi. Doctor Strange ve Little Nerd diye bizim evrenden bahsedildi. Çünkü o 1999 evreni MCU evreni olarak geçiyor normalde. O 616 dediler Multiverse of Madness'te ama fragmandaki gibi biliniyordu. O güzel bir detay. Onun dışında MCU ile ilgili bir şey yok zaten. Ben Reilly'yi gördük daha adam akıllı. Yine çok kısaydı ama daha net bir şekilde görebildik onu da. Burada yine Sony'nin Spider-Man'i sanırım bu PlayStation Spider-Man'i. Onu da daha detaylı gördük. Yine o klasik Spider-Man şeyi. Burada belki tanıdık Spider-Man'ler görebiliriz ama yani çok önemli olacağını zannetmiyorum bunun da. Çünkü önemli bir rolleri olmaz diye tahmin ediyorum buradaki Spider-Man'le. Evet, yani çok fazla konuşacak bir şey yok. Güzel gözüküyor. Film güzel olacak umarım. 2 Haziran'da sinemalarda Spider-Man Across the Spider-Verse. Twitter'da veya başka bir kaynakta ekstra önemli detay görürsem şimdi videonun bu kısmını eklemiş olurum. Evet, şimdi ekleme yapıyoruz. Twitter'da gördüm. Uluslararası fragmanda o dediğim kısım Tobey, Andrew ve Tom da varmış. Şimdi ona bir bakalım.
To do what's right, we have to give up the thing we want the most.
Çok önemli değil ama yine de bir klip gibi böyle yayınladılar herhalde.
Every day I wake up knowing the more people I try to save, the more enemies I will make. This is my chance to prove myself.
Anyone can wear the mask. But how you wear it, that's what matters.
Evet, çok önemli değil. Çok önemli değil. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.